Margo Banks neden kolay bir karakter değil? Margo Banks'i anlamaya çalışırken yapılan en büyük hata şu: Onu ya özgür, güçlü, sınır tanımayan bir kadın ya da kötü, ahlaksız, manipülatif biri olarak etiketlemek. Oysa Margo bu iki tanımın da dışında durur.
Margo Banks bir ideoloji değildir.
Bir ahlak dersi hiç değildir. Margo Banks bir boşluk organizasyonudur. Bu yüzden rahatsız eder.
Çünkü boşluk insan zihninin en sevmediği şeydir. Margo'yu güçlü sanmamızın nedeni erkek davranışlarını ödüllendirmemiz.
Margo'nun güçlü algılanmasının sebebi yaptığı şeyler değil, bu şeyleri yapan kadınlara alışık olmamamızdır. Silahlar, evlilik dışı cinsellik, kural tanımama, sonuçlardan etkilenmeme.
risk,
Bunların büyük kısmı erkek karakterlerde yıllardır karizma olarak okunur. Margo bunu bir kadın olarak yaptığında izleyici şaşırır. Ama şaşkınlık güç değildir. Bu sadece norm ihlalidir. Margo'nun gücü yoktur. Sadece dokunulmazlığı vardır. Margo'nun asıl bağımlılığı, insanlar değil, uyarılma hali.
Margo'nun Sophie'ye, erkeklere ya da sosyal çevresine bağımlı olduğunu düşünmek yüzeysel kalır. Margo'nun bağımlılığı insanlara değil, uyarılma halinedir. Onun dünyasında
sakinlik eşittir anlamsızlık.
Güven eşittir sıkıcılık.
Denge eşittir ölüm hissi. Bu yüzden risk üretir. Çünkü risk varlık hissi sağlar. Bu noktada Margo'yu ahlaki değil, nöropsikolojik okumak gerekir. Yüksek dopamin ihtiyacı.
Düşük empatik rezonans.
Sonuç algısının zayıflığı. Bu onu kötü yapmaz ama tehlikeli yapar. Sophie neden seçildi?
Sophie'nin hikayedeki rolü genelde kurban üzerinden okunur.
Ama asıl mesele bu değildir. Sophie, Margo'nun karşıtı değildir. Sophie, Margo'nun aynasıdır. Margo'nun sahip olmadığı şeyler Sophie'de vardır. Düzen, ahlaki sınırlar, suçluluk duygusu, kendilik algısı. Margo'nun Sophie'yi kendine çekmesi bir arkadaşlık değil, bir asimilasyon sürecidir. Buradaki güç, sahip olmak değil, yönetmek değil, bozmaktır. Ve bu, kadınlar arası ilişkilerde nadiren bu kadar çıplak gösterilir. Kadın şiddetinin görünmez hali.
Margo'nun hikayesi fiziksel şiddet anlatmaz.
Ama psikolojik olarak son derece yıkıcıdır. Bu şiddet bağırmaz, tehdit etmez, zorlamaz. Sadece sınırları yavaş yavaş eritir.
Ve bu yüzden tanımlanması zordur.
Margo'nun şiddeti aktif değil, aşındırıcıdır. Bu da izleyiciyi huzursuz eder çünkü. Buna şiddet diyebilir miyiz?
Evet. Ama alışık olduğumuz biçimde değil.
Margo feminist mi?
Bu soru özellikle sorulur çünkü Margo erkek egemen davranış kalıplarını yeniden üretir.
Ama feminizm gücü ele geçirmek değil, gücü sorgulamaktır.
Margo gücü sorgulamaz.
Sadece yer değiştirir. Kadınları yükseltmez, kadınları dönüştürmez, kadınları kullanır. Bu yüzden Margo bir feminist figür değil,
patriarkanın kadın bedenindeki varyasyonudur.
Pişmanlık neden yok?
Pişmanlık içsel çatışma gerektirir.
Margo'da çatışma yoktur. Çünkü yaptıklarıyla ilgili bir anlatısı yoktur. Kendini savunma ihtiyacı duymaz. Anlam üretmez. Bu onun en korkutucu tarafıdır. İzleyici şunu ister: En azından bir noktada acı çek. Ama Margo çekmez. Çünkü onun problemi vicdan değil, bağ kuramamaktır. Margo Banks neden bu kadar tanıdık? Çünkü Margo abartılı değildir.
Fantastik değildir.
Uzak değildir. Gerçek hayatta karşılaştığımız ama adını koyamadığımız bir profildir. Çevresinde insanlar değişir, insanlar dağılır, insanlar zarar görür. Ama o hep aynı kalır. Ve bazen en tehlikeli insanlar hiç değişmeyenlerdir. Margo Banks'i sevmek zorunda değilsin. Onu kınamak da zorunda değilsin. Asıl soru şu olmalı: Eğer bir kadın zarar verirken güçlü görünüyorsa, biz buna neden özgürlük demeye bu kadar hazırız? Margo Banks bir karakter değil.
Bir test.
Ve bu testte rahatsız olan herkes aslında doğru yerden bakıyordur. Eğer bu analiz seni rahatsız ettiyse muhtemelen doğru yere dokundu. Bu kanalda iyi kadın, kötü kadın yok. Sadece çelişkili, karanlık, gerçek kadın karakterler var. Devamını kaçırmamak için kanala abone olabilirsin.
Bir sonraki videoda başka bir karakteri
aynı yerden parçalayacağız.